Evet, herkese selamlar, güzel enerjiler. Biraz yorgunum. İyisiyle kötüsüyle belki de çok yazan olacak ama çok fazla seven insan var. Beni onlar için atmak istedim. Biraz kendi içimde uğraştığım şeyler var. Bir süre uzak kalmak bana iyi gelecek. Beni seven insanların hepsini çok seviyorum. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Burada bir şeyler yazılıp çizildikçe, gördükçe de sinirlerim bozuluyor. Size kocaman enerjiler gönderiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Annemin Dilan Polat kankalar hesabı vardı Instagram'a girdiğimde onun telefonundan. Altında da Dilan Polat hesabı vardı normal, bugün kapattı. Ben oraya tıkladım, otomatik bilgiler kayıtlı olduğu için e, açıldı hesap. Kayıtlıydı çünkü bilgiler falan. Tıkladığım için direkt açıldı. Ve kapatılan hesap bir hafta boyunca bir daha dondurulmuyor. Bunu da söylemek istedim, farklı şeyler yazmayın diye. Normalde atmazdım bu story'i. Annem de çok üzüldü zaten. Bence hesabını da kapatmasın. İnsanları sevindirmesin. Hesap bilgileri kayıtlı olduğu için hesap açıldı hemen. Zaten ilk Ebru ablaya söyledim. Sonra anneme söyledik. Annem geri kapatmaya çalıştı ama bir hafta süresi olduğu için kapanmadı. Kapanmadı hesap. Siz de insanları karalamadan önce bence gidin ilk deneyin bir. Hani hesabınızı dondurun, sonra geri açın. Bir daha kapatamazsınız bir hafta boyunca. Bence zaten annem kızmamalı da bana. Kimseyi sevindirmesine gerek yok.